Ben oradan çıktım, sevmiyorum orayı fazla.
Dur dur. Jrokez sıkıntı yok değil mi?
Ya ortam beni domine etmiyorum bro.
Bunu ben yanlış anlamadım değil mi Jrokez?
Kanka sıkıntı yok oğlum. Sen kendine müzisyensin. Ne sıkıntı olabilir ki oğlum ya?
Lan arkadaşlar EDRP Discord'u açıldı.
Hayırdır oğlum ya? Emre mi durduracak seni?
He.
Emre mi durduracak ya?
He. Burada alımlar şeyler. Oğlum zaten bir sürü kişi buraya bak paylaşılmış. Şu whitelist.
Lan canın isterse bütün her şeyi paylaşırsın lan server'ın.
Benim canım ne isterse ben John Cena'yı ekletirim lan istersen.
Lan oğlum sen her şeyi yaparsın lan Kemal.
Evet. Doğru söylüyorum.
İşte bu. Server'ı iste, sen istediğin gibi yapalım lan, düzenleyelim server'ı sen istediğin gibi.
He. He. Duydunuz mu chat?
Kardeşim gelecek misin gelmeyecek misin lan şuraya?
Yarrak yaparım yarrak.
Hadi hadi whitelist hadi. Alo.
Ben de bu server'ın ne kadar iyi olduğunu söylüyordum.
Alo.
Kanka ne yapıyorsun?
Kemal çıkar mısın bu odadan? Sen whitelist değilsin.
Ben Kemal'den hemen anahtar yetkisini <laughs> aldım. Şu odaları bir kapatalım Kemal'e.
Kanka bir dakika Kemal whitelist çıkar mısın?
Kanka ben niye siz bana odalara... Ben Allah'ıma bak ne?
Kanka neden kapattık odaları biliyor musun? Ne yapıyorsun?
Sen whitelist değilsin. Emre ben alıyorum bundan whitelist'i.
Ya tövbe yarabbim. Oğlum.
Tövbe estağfurullah. Orospu çocuğu sen niye?
Gel gel Süleymaniye gel.
Ya bu çocuk.
Ne olan? Hırsızlık şeyi be.
Aldım yetkileri aldım. Normal görüyor şu an.
Aşkım bir şey yok bir şey yok, gel 10 numara bir şey var.
Okan abiye developer verdim.
Emre az önce biz şeyi tembihledi ya.
Ben göremiyorum o odaları niye?
Bak bir şey gösterme falan diye.
Tövbe estağfurullah.
Söyleme dedi.
Söyleme dedi ya.
Sen söyledin mi?
Hepsini içimde tuttum. Tamam kanka yapar mıyım ya öyle şey dedim. Sen yaparsın dedi, yetkimi almayı unutmuş gösterdim.
Ya bu çocuk.
Ben dedim ama Emre'ye.
Oğlum tamam be. Allah Allah, neyden bizden mi saklıyorsun Emre?
Tamam, spoiler'ı gösterebilirsin.
<laughs> Harbi mi diyorsun?
Vallahi gösterebilirsin.
Neden hem polisin hem de nasıl kullanacağı bilirse illegal kameralara erişmesin. Bone'ye başta bir Türkçe <laughs> öğretebilir miyiz? Acilen bak vallahi diyorum. Bone senin konuşma...
<laughs> Bir şey, Bone, kanka bizim to do list var ya, to do listenin başlığına Bone'ye Türkçe öğreteceğiz diye yazsana.
<laughs> Yapıyorum abi.
Lan mal bu ne?
Efendim kanka.
Kapıyı kurcalıyor.
Bununla ilgili bir minik spoiler verebilirim bu arada yukarıdaki kamera ile ilgili istiyorsan.
Niye?
Ver.
Senin yayına özel.
Şey görüntülü.
Birazdan ama. Kamera sistemini polis tarafını gösterebilirim istersen.
Görüntülü. Hadi lan. Oğlum hadi tamam.
Ama bir tanesini. Bir tanesini, tamam mı?
Tamam bir tane son bir tane lan.
Tamam. Sen spoilerlara bakmaya devam et.
Abi izleyicilerden çok sablarım var, nasıl bir dünyasın? <laughs> Niye lan? He, açık chatte sablar çok yazıyor diye mi? Onlar alışık alışık. Bak şimdi ben tahmini bir şey yapıyorum, tamam mı? Şu araç hırsızlığından maymuncukla aracı ara.
Yap bakalım.
Emre, Okan abi giremiyor buraya. Niye?
Whitelist değil oğlum, gönderdi mi şeyi?
Nasıl giremiyor?
Verdim.
Abi form göndersin.
<laughs> Formu gönderdi mi o kadar abi?
Form yok. Form yok.
Girebilir bu arada. Kendi giremiyordur. <laughs>
Basıyorum girmiyor diyor.
Girer.
Oğlum bu ne? Kanka sen şimdi simülasyon oyunları oynuyorsun ya Emre.
Oğlum adama 2 dakika anahtar versenize.
He.
Sen simülasyon oyunları oynuyorsun ya.
Girdi işte oğlum adam.
Ondan dolayı mı bu kadar ileri?
He.
Bu şey mi? Hastane MR mı? Neydi lan bunun adı? Tıt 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 tıt.
Kanka yorum yok. Tahmin et. Neyin ne olduğunu.
Kemal formu gönderdim, geldi mi?
<laughs> Aldın mı formu?
Ananı satayım.
Aldın mı formu?
Eklemişsiniz bunu. Aga bundan bana be. Buna var ya bir tane kod yazayım hemen çıksın.
Oğlum Kemal bir arabalar deniyoruz var ya. Dur dur.
Atma.
Ney lan? Neyi atma?
Listeyi bozar, atma.
Lan liste miste atmıyorum oğlum. Niye liste? Sen bana niye güvenmiyorsun karbonat ya?
Oğlum bir şey diyeceğim.
Tofaş.
Kemal'den dolayı. Biz bu adama bir kere odaları açtık da gitti İsot ne ya? Esot otobüs atıyor amına koyayım. Neymar atıyor. Öbür tarafa Muhammed Salah atıyor.
Kanka ne var?
Baba adam gayet güzel bir şey yapmış bence.
Olması gerekenler amına koyayım işte.
Recep İvedik moduna gelmiyorsa böyle server'ın amına koyayım, kusura bakmayın.
Emre biz mesela yayında arabaları ne zaman deneyebileceğiz? Böyle insanlarla bakabileceğiz mi? Ona izin var mı?
Yok.
Yok. Çok net oldu değil mi?
Ama hiç mi? Emre direksiyonla sürme skripi gelsin ya. Bir dakika abi. Kişiye özel ben de başvuram demiş. Atakan abi demiş bunu, Atakan Tarkan.
Oo.
Ne oldu Atakan abi deyince o ben bir şey diyorum yok. Allah Allah.
Kanka çünkü <laughs> seni tanıyoruz yani. Anladın mı? Şimdi o adam sürecek. Keyfinde böyle her şeyi 10 numara.
Bir de Atakan abi de arabalarla çok bilgili ya.
Ben de John Cena
Bir dakika bir sus lan, Atakan abi hakkında konuşuyoruz. Atakan abi bir de arabalarla bilgili ya.
paspas time.
Paspas yapıyorum mesaiyi bozma demedi de amına koyayım.
Paspaslıyorum oğlum bir durun. Paspaslıyorum bir durun. Atakan abi bütün arabalarla ilgili ya. Şu şöyle gitmeli, bu böyle gitmeli de diyebilir yani bence.
He, arabaların ben de ilgiliyim oğlum.
Kanka neyle ilgilisin? Söyle bakalım.
Sor bir şey, her şeyi bilirim amına koyayım.
Tofaş.
Neyi bilemeyeceğim.
Eray sor bir soru Kemal'e.
Arabanın motorun sesini dinleyeceğim oğlum, sesini.
Yani bir şey söyleyeceğim. Arabadan anlayan biri olarak beni mi seçtin gerçekten?
Sen anlıyorsun oğlum.
Kemal ne kadar anlıyorsa sen de o kadar anlıyorsun işte.
He lan.
<laughs> Eray da bilir oğlum, Eray da. <coughs> Ne oldu lan?
Aha
<laughs> Kanka
çarpıldı.
Sikerim haydi göster şu spoiler'ı, yemin ediyorum bak veririm.
sana ne oluyor?
Kemal.
<laughs> He.
Şöyle bir ekran paylaşıyorum sana o zaman.
Bu Discord'da kız var mı?
Ya Allah senin belanı vermesin kanka.
Var kanka, bir sürü aldım.
Kanka ben whitelist'i alırım ya. Uğraşırım ben.
Çaldığın o kalbi yerine koy lütfen.
Alena ablam geldi.
Eğer hislerinden.
PKM'de.
Ha, tamam Cyber, tamam.
Kemal.
Heh.
Yayında diyor bak Zeus Studios.
Oo, hayırlı olsun kardeşim.
Emre Discord'a mı geçtin lan? Emre Discord'a mı
Abi
Emre Discord hayırlı
geçtin?
artık Discord yayıncılığı.
olsun. Discord hayırlı olsun.
Çok detaylı bir şey göstermeyeceğim.
Hayırlı olsun Emre.
Sana tek bir şey gösteriyorum. Bunun polis versiyonunu bilerek gösteriyorum. Bunun bir de illegal versiyonu var. Tık. Mesela bir büyük spoiler verip kaçayım mı?
Ver bakayım.
Mesela motel dediğinde aklına neresi geliyor?
Bizim motel toplandı yani yattığımız kalktığımız yer mi?
Havuz geliyor değil mi o? Küçük havuz. Normal. Ananız kim geldi lan?
Kim geldi ama?
Server eklendi. Emre
Hack yedik.
Tövbe, tövbe estağfurullah.
server eklendi.
Evet. Ne geliyor motel deyince aklına?
E tamam işte bizim motel bildiğin. Uyandığımız kapılar.
Görüşürüz. Yayın kapa.
Ama böyle olmaz ki ama az bir şey daha gezdirseydik ya hepsi.
Yok.
Oğlum metrekaresini mi yükselttirdiniz?
Allah'ını seversen Emre.
Ne yaptınız otelin?
Emre.
Oğlum bana niye söylemedin bunu Emre? Hani developer'dım ben? Bana niye söylemedin?
Emre ne olur Allah'ını seversen.
Lan hani ben developer'dım?
Dur dur. Ne olur gel.
Bir şey diyeceğim.
Allah'ını seversen Emre.
Bir şey diyeceğim.
Gel.
Oğlum
Lan ben developer değil miydim? Bana niye söylenmedi bu?
peki oradaki bir sürü şey var. Mesela banka bilmem ne bir şey falan diyordu. Hepsi gözüküyor mu normal kamerada?
Hepsi normal kamera. Hatta orada Mobese var. Yerlerini bilmiyor olun.
Gel.
Onlar dahi serverda bildiğin çalışan kameralar.
Ama real bildiğin MOBS yerleri var yani. Böyle hani
Hatta bir tık daha sana şovlu yapayım mı o işi?
He, çengele mobese attık Kemal, sen izlersin oradan diye.
Kemal hazır mısın?
Kanka öyle demiyorum amına koyayım. Hazırım.
Bir minik spoiler daha veriyorum.
Baba o küfür etme bir daha ya.
Özür dilerim. Küfür ettiğim için özür dilerim.
Teşekkür ederim.
Al.
Oğlum bayağı büyük. Bu nerede ki?
Hazır mısın? Bak kameralar şöyle.
Sen şu an sen oynatıyorsun.
Ben oynatıyorum ha? Ben bakıyorum sağa sola.
Oğlum bunda boku yedin ki. Bunda nasıl amına koyayım? Herkes, polisler her şeyi şey yapacak.
Ya bu ne ya?
O zaman şöyle, bunu illegal de görebiliyor. Bulursa, çözerse sistemini.
Nasıl?
Nasıl ne amına koyayım?
Bulacaksın.
Adam bulursa diyor.
Direkt nasıl diyor. Hop. Hop.
Onunuz. <laughs>
Hop.
Biraz geç tepki ver ya. Heyecanlanıyorum ben ha.
Hop.
Ama spoiler yedim amına koyayım ya.
Abi açtı.
Gel. Allah'ını seversen.
Ya kameraların hepsi kamera.
Oha.
Yani mobese dedikleri şey gerçekten mobese.
Oha!
Wow.
Vay amına koyayım. Wow.
Şimdi ben Tofaş'la yanlasam polis görecek mi?
Ya bir siktir git Allah aşkına ya.
Bu sefer oğlum bir şey diyeceğim. Yalan söyleme ihtimalimiz kalmadı amına koyayım. Biri izliyorsa oradan atıyorum.
Evet.
Peki bir şey soracağım. Bir dakika bir dakika dur dur. Cyber dur. Asıl soruyu soracağım.
Purple Bixi diyor ki abi başvuruyu nereden yapıyoruz?
Umarım bu soruya güzel bir cevap alırım. Peki bunların kaydı server'a kaydediliyor mu?
He.
İstediği zaman bakabilirler mi yani?
Vay amına koyayım.
Yarra yedik biz ya.
Bir şey söyleyeceğim. Hard RP mi?
Kanka.
Hayır.
<laughs>
Ben giremiyorum çünkü amına koyayım. Almıyorlar beni. Ha.
Eray RP bilmiyor ki amına koyayım. Adamı sunucuya sokuyoruz.
Vallahi giremiyorum amına koyayım.
Adam şeyi soruyor. O zıplattığı silah nerede var diyor. Adam lazer silah soruyor amına koyayım.
Lan öyle bir şey söyleyeceğim. RP öyle değil mi amına koyayım? Ne yapacağız ekstra?
<laughs> Oğlum o bizim GTA sahil amına koyayım.
Oğlum salak bana şey diyor.
Göten.
Hani ben sahildeyim kimse yok diyor amına koyayım.
Ben girmem o zaman.
Kanka bu ne? Bu ne Emre? Kapı kurcalamaya başladım diyor ya.
Ne? Kanka onları bilerek verdik. O yüzden spoiler odanın adı.
Bu tahmin ettiğim şey mi?
Çöz. Ne olabilir? Düşün. Ne olabilir? Yani ya spoiler
Bence kapıyı açmaya çalış.
Ne tahmin ediyorsun Kemal? Bir dakika, hayal gücünü şu anda deniyoruz.
No Pixel'den bildiğim bir şey mi?
olabilir.
Bak oysa var ya manyak olur. Manyak eğlenceli olur. Yemin ediyorum Avelgel online.
Mesela ne tahminin?
Abi şimdi bir şey söyleyeceğim. Diyeceksiniz ki yine Okan abi bütün sırrı bozdu diye dalga geçeceksiniz sonra.
Yo et abi.
Abi hırsız değil mi?
Evet işte No Pixel'deki hırsız olayı. Bildiğin evlere giriyorlardı.
Ya çok bariz şey ya.
Bir spoiler daha vereyim mi o zaman?
Ağır spoiler.
Ha.
Eve girmenin mesela zorluğu ne serverlarda?
<laughs> Okan abi bozdu.
Eve girmenin zorluğu. No Pixel'de hiç oynamadım ki ama.
Maymuncuğu atar girerim ama.
No pixel diye düşünme yani. Ev soygununun zorluğu ne olabilir?
Dur o zaman.
Ben Kemal'den çok
Ses yapmak.
Burada genelde polis bekliyor oluyor.
sandım. Yani
Ses yapmak falan mı?
Aynen.
Bak güzel, kapıda genelde polis bekliyor oluyor da.
Bir içeride biri vardır atıyorum.
Hı, ne olabiliyor biliyor musun?
Ha.
Köpek mi var, saldırır mı, ev sahibi bıçak mı seker, silah mı çeker?
Aslan koyabiliyor musun?
Girdiğin anda şatkanla biri mi bekliyordur
aslan koyuyorsa öldürsün amına koyayım.
Biz her dakika sokaktayız amına koyayım.
seni?
Yüreği yeten gelsin.
Alarm mı çalar?
Bunlar oyuncu mu yoksa şey mi? Bildiğin yani kendi kendine işleyen AI'lar mı?
Köpek olarak ben oynayabilirim
AI'lar.
Abi Eray'a köpek feda ayarladık.
serverda.
<laughs>
Ben oynarım.
Eray, Eray değil lan AI.
Ben köpek RP'si yaparım. Vallahi yaparım. Yani diğer RP yapamıyorum, bunu yaparım.
Fan RP oğlum, Eray köpek orada. Vallahi diyorum.
Oğlum işte Eray'a admin rolü verdik. <laughs>
Hep olmak istiyormuş.
Peki güvercin.
Ha bak Warp'tan bilenler varmış.
Bir şey söyleyeceğim. Admin dersem yarrağı yediniz.
Warp'ta varmış mesela o şey script.
Kemal, bir spoiler daha vereyim mi?
Ha.
Biz böyle böyle server açıklıyoruz amına koyayım. Ben anlamadım.
Sence bu hangi ev?
Hangi?
Bütün server açıklandı.
Bu hangi ev? Bu kapısını soyabildiğin ev hangi ev sence?
Böyle değilsen kesin bildiğim bir yer. O mesela 8born'da alınabilen evlerden mi?
Tricky tuzak soruydu. Cevap vereyim mi?
Ha.
Her ev.
Nasıl her ev ya?
Her ev.
Her evi soyabiliyor musun?
Her evin kapısına girip laks diye.
Müstakil. Evet, evi soyabiliyorsun.
Onları bak bilmiyorum. Ben o kadar izlemedim de şeyde gördüm yani. No Pixel'de görmüştüm.
Benim evi
Birini Emre boşatıyor ya.
<laughs> Bir şey diyeceğim Cyber, senin eve gireceğiz ilk gün amına koyayım toplu.
Aa ben konuşma.
Ne yapacaksın? Marul mu çıkartacaksın?
Siyah inci var mı? Bana onu söyleyin. Siyah inci var mı?
<laughs>
Siyah inci ne lan?
Emre bu GTA Bir şey diyeceğim.
O belli değil. Daha arabaları belirlemedik.
Bu GTA 6'dan ilk görüntüler mi lan?
Bizimki şey soruyor amına koyayım.
Sen bizi mi sikiyorsun yoksa? Düşünsene GTA 6'ymış.
Ben gerçekten Kemal'le tanışıyorum. Server'da mı tanışmam gerekiyor ekstra?
Ya senin ben amına bunu almayalım kanka, bunu almayalım.
Ya
Biz nereye bu formu iyi doldurtalım ya.
Bence form vallahi diyorum bak.
Belli niye giremez.
<laughs>
Oğlum ben bunda rolde karşılaştım Kemal. Latif diye karakter kurmuş. Tamam mı? Tanıştık. İsmi dedim, ben Eray diyor. Kimlik uzatıyor, Latif yazıyor.
Ne olabilir? İsmi ne?
Lan Latif diye kurmuşsun. Niye ben Eray diyor?
Mal seni tanıyorum diyor
GTA Kurtlar Vadisi'nde her eve giriliyormuş mesela Emre.
GTA o çok güzel mod vardı. Onun RP'sini oynayabiliriz. Ben Memati
EDRP ne diyenler var? EDRP.
Erzincan Diyarbakır roleplay.
Açıklıyorum. Bak bunu ben açıklayabilir miyim?
Açıkla hadi.
En iyi Diyarbakır roleplay.
Emre söyle, doğruyu söyle Emre.
Cyber sen salak mısın amına koyayım?
Emre tahmin edilmesi çok zor çünkü bunun bak.
Bana öyle dediniz orospular.
Emre'nin dünyası roleplay mi?
<laughs> Güzel. <laughs> Hoşuma gitti.
Erotik drama aynen bak tam Emre. <laughs>
Erotik drama roleplay bak müthiş.
ERP.
Server giriş paralı mı?
Sana paralı.
15 dolar.
Geri kalan herkese ücretsiz.
Sadece sana Eray, sadece sana. O kadar içerik yapacağım diyorsun oğlum.
Sırf sana ama.
Oğlum binlerce adam var şimdi. Kaç kişi girebiliyor bu tarz oyun, böyle bir oyuna?
Bilmiyorum. Mesela aynen kaç kişilik olacak?
64.
64 kişi.
Hepsinde aynı mı? Böyle mi? Atıyorum yani bin tane şey var ya.
Evet.
Hepsi 64 mü hiç? İstisnasız.
Yok, bazıları 30 falan.
<clears throat> Bu EDRP sunucusunu atsanıza chat'e Enes.
Ama max 64 diye biliyorum.
Chat'e atın, normal giriş yapılıyor buraya. Yani bir sürü kişi var.
Ya bu spoilerları falan görebilsinler, şey yapabilsinler diye paylaşıyoruz burada işte.
128 yapılmıyor abi. Çok kötü şeyler çıkıyor ortaya.
Niye daha fazla yapılmıyor ki?
Yapılır da çok ileri vadede. Ya GTA bu yaparken sistemini 32'ye göre yapmış.
64'te bile sıkıntılar yaşıyorsun. 128'de sorun üstüne sorun yaşıyorsun.
İlla böyle katlayarak mı gitmek zorundasın? Mesela 64'e 65 yapamıyor musun? Salladım şu an.
Yani 64'e 65 yapmakla 128 yapmak arasında çok büyük bir fark olmuyor.
Hiçbir fark yok.
Evet.
Anladım. Anladım. Cyber'a baksana. Evet. Onaylıyor arkada. Doğru söylüyor.
Abi biz
Kemal Sunal gibi abi.
Yo, öyle cidden doğru söylüyor.
Kemal Sunal gibi.
Kendisi not
Oturun çocuklar, oturalım.
Şimdi anladım.
Kemal Sunal nokta
Güzel olacak ya.
Oğlum Emre bir tane daha lan, bir tane daha.
Oğlum bir tane yok mu son?
Oğlum bir tane daha.
Hayır ya.
Lan, bir tane
Ama son mu lan? Otel az daha, otelin O havuzu şey göster, gezdir lan.
Son lan son.
Son otel son otel son.
Gel. Allah'ın gel. Ne olur Emre.
Ne istiyorsunuz?
Vallahi bak, söz veriyorum.
Bir şey daha lan, bir şey daha.
Direkt şöyle bir direkt şöyle bir
Spoiler mı?
Aynen, bir şey daha, bir şey.
illegali gösterirsen bize.
<laughs>
Komple vereyim mi illegali?
Direkt. <laughs> O bilinmemesi gereken yer var ya, orayı bir göster hadi lan.
Hayır.
<laughs>
Lan hadi lan.
Tamam, bir tane minik göstereyim.
Kanka mesela bilinmemesi gereken yeri insanlar bildiği zaman oyuncular ne olacak?
Bilinmemesi gereken yeri oyuncular bulacak zaten. Bunu bu yüzden sana söylemiyorum.
Bulunca artık bilinmemesi.
Bunu bilinecek kanka.
He?
Artık bilinen yer olacak ismi.
Aynen.
Hayır, yine bilinmemesi gereken yer olacak. Çünkü sadece bir kişi bulacak olacak ya. Amına sikeyim, benim de kafam karıştı.
Peki Kemal, çok az 5M saatim var ama RP'ye hakimim, benim kabul edilme şansım var mı? Ya şöyle o
Oğlum ben bile girebiliyorsam sen de girersin yani, böyle düşün.
oradaki forma göre, şimdi insanlar öyle demedi Eray.
Oğlum sikerim belanı bak ha.
Oradaki forma göre yazdıklarınıza göre tabii ki bu durum değişecek. Ama atıyorum bana IBAN'dan 500 TL falan gönderilir, bilmiyorum. Yani.
Kemal'in belli oldu niye öyle deme dediği.
Ben 200 ayarlarım bu arada.
Ulan 64
Oğlum bak Ciro
Yok lan yok.
kişiden iyi para Kemal ha.
Bu arada bak, biri bir şey der şöyle böyle falan, işin şakası yani bu. Herhangi öyle paralı maralı bilmem neyli bir şey yok.
500 lira.
Oğlum amına koyayım, geçen 20 TL'lik Steam kodu atmış ya benim Discord'a girebilmek için çocuğun biri. Bir çocuk bir çocuğa 20 TL'ye satıyor benim Discord invite'ını. Düşün yani. Hani adamlar o bilmiyorlar çünkü. Bilmeyen kitle de bu sefer ister
O harbi mi lan? Dur ben bunu kullanırım.
Şu an oturdu.
senin Eray belanı sikeyim ya.
<laughs> Arkadaşlar Emre bu arada bir şey söyleyeceğim.
E bilmiyor oğlum yani, giriş ücretli falan zannediyor, anladın mı?
Benim şeylere Jrokez bakmasın lütfen. Emre ben sana şey atacağım.
Kanka bir şey diyeceğim. Yok, Eray'ın mülakatı bende bak. Kimse karışmasın bana.
Ya siktir git kanka, sen beni almayacaksın. Ben seni biliyorum ya.
Kanka ne kardeşim, olmuyorsa olmuyor. Ne yapayım yani?
Bir dakika.
Kanka vallahi hayır, ben seni istemiyorum.
Travis konseri mi var?
Aç aç çabuk.
Ha.
Ne zaman, saat kaçta?
Bekle.
Bir yazsana Enes.
Bir...
Onu sen YouTube'dan izlemedin mi?
1'de mi? Yo izlemedim daha. Girelim o zaman 1'de ona.
Kanka oyun indir diye bana indirme dedin, ben indirmedim.
Kanka hemen indiririz amına koyayım ne?
Tamam oğlum, Kemal kendi girer.
Kanki.
Biz niye giriyoruz? Kemal konsere gitsin, biz de izleyelim işte.
Evet oğlum konser amına.
Harbi oğlum ben gittim konsere ya.
Yo yan yana da şey yapabiliriz ya. Yan yana da olabiliriz yani.
Kanka o öyle değil, o senin mantığın, o öyle değil o mantık.
Yo.
Niye amına koyayım?
Oğlum Fortnite niye 60 GB?
Yan yana yan yana lan yan yana izleyemiyorsun sen. Yine her türlü dağılıyoruz bir yerlere.
Kemal.
Efendim kanka.
O zaman son spoiler verip kaçıyorum ben.
Tamam bir dakika ama bir saniye.
Biz devam edelim.
Bilgisayarı kilitledim yine amına koyayım.
Bilgisayarı mı kilitledin?
Son lan son.
Tamam son.
Heh şimdi göster kanka.
Bilgisayarın kilitlendi mi yoksa Emre mi yaptı mesela?
<laughs> Hayır be.
Oo.
Kendi kendine kilitliyor amına. Bunun için benim yapmama gerek yok.
Aslında son spoiler buymuş değil mi?
Şimdi kanka sendeyim.
Kahve sensin değil mi bu?
Evet.
Ha siktir, CK mı geliyor? Nice RP.
O siktir.
Çek silahını.
Tamam. Dur RP'ye giriyorum o zaman. Bir dakika.
Gir.
Emre abi ben nerede okudum biliyor musun?
Vaa, illegal işler yapıyorum. İllegal işler yapıyorum.
Lan yapmayın oğlum. Oğlum bak millet sonu yanlış anlıyor. Mal mısınız amına koyayım? Şimdi şaka olarak
Emre abi ben nerede okudum biliyor musun?
Sen at.
algılamaz yani.
Ne güzel müzikti lan. Niye kapadınız?
Elektrikçi Rüstem abi de. Anın.
Yok abi başka bir şey vardı şimdi.
Tutturamadı amına. Havalı konuştu, tutturamadı herif.
<laughs> Ama lan şuradan
Vur stun'ı.
Vay,
şuraya nasıl tutturamıyor?
Dibine gireyim.
vay senin ben kolsuzluğunu sikeyim ya.
Efsane RP geliyor dur.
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 Ha.
Dur efsane RP geliyor.
Vurdu.
Ne oluyor oğlum?
Oo CK attı. CK attı. O siktir.
Ama kafamız nasıl güzel.
Öldün mü?
Ama
Öldün mü? Ona
Ölmedim,
kafamız nasıl
göre.
ölmedim.
güzel.
Abi iyi misin
CK
O zaman
abi?
atmamış arkadaşlar.
kötü RP. O zaman kötü RP, CK değil.
Kötü RP amına koyayım.
Tüyler diken. Bu bir süre daha böyle aptalsın.
Yo değil.
Beni çocukken elektrik çarptı, bunların hiçbiri olmadı.
Ha taser attı.
Sonra evet.
Ölmedi.
Aynen teaser attı.
Hop bir süre sonra geliyorsun.
Buraya şey animasyonu eklenmiş işte.
Yerde titreme mi?
Normal teaser vardı benim hatırladığım.
Uzaktan vur. Uzaktan vur. Aha var.
Word'da çünkü vardı öyle hatırlıyorum.
Basit bir şey gösterdim. Oğlum spoiler etmek istemiyorum çünkü.
Abi bunun proje nerede?
Ama kanka ya ama ya.
Sen vuramazsın oradan derim.
Oğlum son lan.
Deneyeceğim.
Vurabiliyormuş.
Ne orada ne oluyor mesela ala ala yapıyor mu adam? O zaman inandırıcı değil.
Adamdan ses geliyor böyle.
Tamam şimdi spoiler'ı göster hadi.
Ya hayır oğlum da Allah Allah.
Hadi ben görüşürük.
Şöyle yapacağız. O zaman tamam şunu söyleyeyim. Kemal'in yayında yaparız bunu, Kemal'e de uyarsa.
Ne?
Biz bitirelim bitireceğimiz temel şeyleri.
Tamam.
Sonra zaten hep beraberiz ya. Oğuz da gelsin. Oturalım. Böyle beraber bir yayın yapalım üçümüz.
Olur.
Böyle sistemler, menüler, ne nasıl?
Bunun da tarihini Emre şimdi size veriyor. Hadi bakalım.
Ya oğlum ben bunu mütliyorum.
Ta en azından bak bir şey diyeceğim. En azından şu ana scriptler oturunca böyle hatası şeyi ıvırı zıvırı.
Aynen, aynen.
Gelip benim yayın...
Kenan tarayalım mı lan?
<laughs> Hayır hayır.
<laughs> Aha.
İlk banlanacak adam belli oldu şu an.
Yarra yedik ya.
Onurcan alsa bu server'ı öldüreyim amına koyayım. Piç kurusu ilk gün beni bıçaklamıştı.
Oğuz.
Off stream oynuyordum, bıçakladı beni amına koyayım.
Oğlum biz bunu kaçıracağız diye gittik. Salak benim adımı söyledi ya karbonat. Tam adam role girmiş. 10 numara kaçırıyoruz böyle. Korkmuş rolüne sokmuşuz Onurcan'ı.
<laughs>
Yılmaz tam.
Ha.
Şöyle şöyle gülüyor, benim ruhum çekecek.
Herkes girebilecek mi server'a? Evet kanka, direkt herkes girebilecek. Gir böyle Kemal abi ne yapıyorsun diye gel.
Fortnite'a 12.30'da girmen gerekiyor event'e. Tamam gireceğim şimdi.
Abi Fortnite event mi? Ben kaçar. Hoşça kalın abi.
<laughs> Ama manyak bir şey yapmışlar ha.
Ben bu topa bir daha girmem abi. Ki iyi keyifli seyirler.
Ben konseri izledim Travis abimin.
Ben de Kemal'den izlemeyi tercih ediyorum ya bugün.
İzledin mi?
İzledim kanka.
Zaten küçük bir şey herhalde. 10 dakika falan yani.
Kanka.
Ben
Aha.
Kanka.
o gün dedim ki kardeşim sana gel girelim. Ya kanka girme.
Emre.
Efendim?
Daha büyük bir şey göster ya. O taser tamam çok güzeldi ama.
Abi
Okan abinin bile içine sinmedi ya.
Okan abiye de sardı ya amına koyayım.
hayır.
Hayır benim şeyim böyle şeyim şey olmadı yani.
Hayır abi göstermem. Hayır. Hayır abi istemiyorum. Bunu ne zaman biliyor musun? Hadi tarihte vereyim.
Tüyler diken.
Bir haftaya Kemal'in yayında direkt gösteririz server'ı.
Ozan. Tamam. Bir hafta sonra cumartesi günü.
Şimdi bir hafta, tam bir hafta sonra mı yoksa böyle tahmini bir hafta mı olur?
Bir hafta ya bana o kaçma payını da ver yani.
Tamam cumartesi pazar mesela.
Tam olarak saat kaç mesela?
Tamam cumartesi pazar.
Tamam
Tamam cumartesi pazar.
Saat
cumartesi
Saat olarak.
kaçta?
tamam.
Anın.
Hey.
Emre, Emre.
Efendim.
Bir şey daha göster öyle.
Emre.
Abi.
Emre son Emre son.
Oğlum hadi lan benim gitti amına koyayım gitti.
Oğlum.
Kemal, şaka bir yana biz de burada yarrak gibi kaldık. Bunu ne yapacağız?
Baba ne oluyor, ben ne yaşıyorum şu an? Bir dakika pardon.
Kanka.
Konuşuyorsanız duyamadım.
Heyhat.